Zaman zaman basında, medyada haberler e, görüyorum. İşte akciğerine kedi tüyü kaçtı, zatürre oldu, hastalandı vesaire şeklinde. E, halk arasında böyle tabir ediliyor. Kedi tüyü kaçtı akciğerine diye ama aslında akciğere kedi tüyü kaçmaz. Yani kaçabilir tabii ama bu çok çok nadir bir durum. E, pek gördüğümüz bir şey değil. Yabancı cisim aspirasyonu şeklinde olabilir ama genelde bu hastalık e, kedi tüyünün alerjik etkisine bağlı ortaya çıkan aşırı duyarlılık zatürresidir. Sadece kedi tüyüne karşı da olmaz aslında. Bazen kuş tüylerine, bazen tavuk gibi kümes hayvanlarının tüylerine karşı da olabilir. Diğer hayvanların e, alerjenlerine karşı da olabilir. Sadece tüy de değil, hayvanların diğer atıklarından da e, kaynaklanabilir. Sonuçta e, başta hayvanlar olmak üzere organik e, maddelerin solunmasına bağlı ortaya çıkan bir aşırı duyarlılık e, reaksiyonudur. Bir nevi alerjik bir tepkimedir yani ve ateşle seyreder. Hakikaten zatürre gibi, e, yani enfeksiyöz bir zatürre gibi akciğerde e, grafiği alındığında, tomografi çekildiğinde infiltratlar görülür. E, solunum sıkıntısı olur, nefes darlığı olur, hırıltı olur, e, halsizlik, kırgınlık, kas ağrıları olabilir. E, bu şekilde akut bir tabloyla da karşımıza gelebilir. Zamanla kronikleşebilir ve tekrarlayan ataklar şeklinde de gelebilir. Dediğim gibi kedi tüyü dışındaki diğer hayvan tozlarına ve diğer organik tozların solunmasına bağlı da görür. En çok mesela güvercin besleyenlerde çok görüyoruz. Kümes yapanlarda tavuk ve kaz ve benzeri hayvanları besleyenlerde görüyoruz. Yine sığır cinsi, koyun, keçi cinsi hayvan edinenlerde, onları besleyenlerde görüyoruz. Bu hayvan ve diğer organik tozlara karşı ortaya çıkaran bir aşırı duyarlılık tepkimesidir. Teşhisi gecikebilir. Mikrobik bir zatürre gibi düşünülüp antibiyotikler verilebilir. Antibiyotiklerle düzelmemesi durumunda ancak teşhise gidilebiliyor. Bazen o nedenle gecikebiliyor. Dikkat etmek lazım. Bu ortamlarda bulunan kişilerde böyle bir öykü varsa akla gelmesi gereken bir durum. Bu tür organik tozlara maruz kaldığımızda başlangıçta pek bir etkisi olmayabilir. Ama zamanla tekrarlayan maruziyetlerde zamanla bir duyarlılık oluşur ve bu duyarlılığın sonucunda genelde ortaya çıkan ilk semptom öksürük ve nefes darlığıdır. Yani nefes alıp verirken zorlanma, hırıltılı nefes alıp verme ve öksürük, kuru öksürük şeklinde bazen az miktarda balgam da eşlik edebilir. Genelde en sık gördüğümüz nefes darlığı ve öksürüktür.